Güçsüz düşmüş veya göç yorgunu, hasta, travmalı veya enfeksiyöz hastalıklar neticesinde doğada hasta olarak bize getirilen hayvanları biz burada muayene salonumuza alarak genel muayenelerini yaptıktan sonra bunların hastalıklarına yönelik tedavi yapıyoruz. Daha sonra da bakım ve beslemelerini yaptıktan sonra belli bir süre rehabilite ediyoruz. Daha sonra da bu kafeslere alarak kuşları veya hayvanlarımızı gözlemliyoruz. Tamamen sağlıklarına kavuştuktan sonra bunları doğayla buluşturuyoruz. Tabii Akürem'in bir vizyonu ve misyonu var. Yani buradaki vizyonumuz ve misyonumuz doğadaki bulaşıcı hastalıkları belirlemek, bunlara yönelik tedbirler almak, daha sonra da koruyucu hekimliği bu hayvanlar adına koruyucu hekimliği de oturtmak istiyoruz. Tabii nesli tükenen hayvanları da korumak bizim en önemli görevlerimizden bir tanesi. Yaban hayatının sürdürülebilirliğini sağlamak ve nesli tükenmekte olan hayvanları da burada korumak bizim amacımız ve misyonumuz ve vizyonumuz.
Merkezleri hayvanat bahçesi değildir.
Her yıl 500 ile 600 arasında biz hayvan bize intikal eden yaban hayatıyla ilgili hayvanların hem tedavisini hem bakım beslemesini hem de rehabilitasyonunu yaptıktan sonra doğaya kavuşturuyoruz.
İşte orası rehabilitasyon merkezi değil.
Yıl içerisinde %90-93'ü yırtıcı kuşlar, su kuşları ve diğer kuşlardan oluşmakta.
Sandık
Yaklaşık bir 50 civarında da şöyle etçil ve otçul memelilerimiz geliyor ve %1 civarında da yani yaklaşık 7 ile 5 ile 10 arasında da sürüngenler bizim Akürem'e getirilip biz bunların tedavisini yapıyoruz. Yaklaşık 2017'den 2024'ün işte bu ayına kadar yaklaşık 2500'ü geçik biz yaban hayatıyla alakalı bize intikal eden yırtıcı kuşlar, su kuşları, etçil ve otçul memeliler ve sürüngenleri yaklaşık 2500'ü geçik hayvanı burada hem bakım, besleme, rehabilitasyon artı tedavisini yapıp doğayla bunları iyileştikten sonra buluşturduk. Yani değil mi? Yani, dur bakayım Volkan Hoca'yı bir arayalım mı?
Yani onlar müsaade ediyorlar belli dönemlerde. Burada vatandaşlar veya ava çıkan insanlar hayvanlara zarar verebiliyor. Bundan dolayı ateşli silah yaralanmalarında ateş edildiği zaman bu saçmalar hayvanların herhangi bir yerine, vücuduna, gözüne veya kanatlarına zarar verdiğinden dolayı, tabii bu uçan bir kuş olduğundan dolayı da ne yapıyor? Düşerken yere yüksekten çok ciddi bir şekilde yere düşüyor. Düştüğü için de özellikle kemik sisteminde kırıklar meydana getiriyor yani. Biz bu ateşli silahlarda vatandaşımız doğadaki yaban hayatındaki yırtıcı ve su kuşlarına yönelik silah kullanmamasını tavsiye ediyorum. Bunlar ekosistem içerisinde bir denge unsuru. Özellikle eğer bu dengeyi bozarsak çok ciddi manada negatif şeyler karşımıza çıkabiliyor. Özellikle bu sene bir şeyleri vurgulamak istiyorum. Yırtıcı kuşların çok azalmasından dolayı ülkemizde çok ciddi bir fare popülasyonu var. Buradan bütün avcılara ve ateşli silah yaralanmaları noktasında uyarım olacak. Lütfen rica ediyorum, avcılıkta av yapan arkadaşlar avlanmamalarını tavsiye ediyorum.
Bu genelde yırtıcı kuşlarda ve doğalda bize yaralı olarak gelen kuşların yarısından fazlası ateşli silah yaralanmalarından dolayı ortaya çıkıyor. Bu kol kırıkları, işte göz problemleri, kafa travmalarıyla geliyor ve rehabilitasyon süreçleri çok çok daha uzun oluyor.